İki tam sayının çarpımı yirmi dörttür. Buna göre bu iki sayının toplamı en az ve en çok kaçtır? Çarpımları yirmi dört olan iki tam sayıyı A ve B olarak alalım. A ve B değerlerini yirmi dörde bir olarak seçersek toplamları yirmi dört artı birden yirmi beş olur. A ve B değerlerini on ikiye iki olarak seçersek toplamları on iki artı ikiden on dört olur. A ve B değerlerini sekize üç olarak seçersek toplamları sekiz artı üçten on bir olur. Dikkat edersek sayılar birbirine yaklaştıkça toplam değeri küçülmekte, sayılar birbirinden uzaklaştıkça da toplam değeri büyümektedir. Sayıların birbirinden en uzakta olduğu durum, yani toplam değerin en büyük olduğu durum yirmi beştir. Tabi bu sayılar tam sayı olduğu için e, eksi ile eksinin çarpımı da yirmi dört olabilir. Bu durumda en küçük değerimiz de yirmi dört çarpı eksi birden eksi yirmi dört ve eksi birin toplamı olan eksi yirmi beş olacaktır. Yani kısaca bu tip sorularda e, verilen sayılar tam sayı ise buradaki gibi e, bunlar negatif de olabileceğinden dolayı en büyük değerin eksilisi en küçük değerimiz olacaktır.